Öncelikle şunu söylemek lazım. WhatsApp mesajların içeriğine erişiyor mu? Mesajların içerisindeki fotoğraflara, belgelere, ses kayıtlarına, sesi tanımlamaya...
Geçtiğimiz haftalarda anlık mesajlaşma uygulaması olan WhatsApp tarafından kullanıcıların kişisel verilerinin Facebook tarafından işlenebilmesine olanak sağlayan yeni bir hizmet koşulu getirileceği duyurulmuştu. WhatsApp kullanıcıları uygulamaya giriş yaptıklarında karşılarında hizmet koşullarındaki değişikliğe gidildiğini açıklayan bir onama metniyle karşılaşmış, kullanıma devam edebilmek için en geç 8 Şubat tarihine kadar onay verilmesi gerektiği bu metinde açıklanmıştı. WhatsApp'ın kişisel verilerin Facebook tarafından işlenebilmesine imkan sağlayan hüküm ve koşullarda değişikliğe gidecek olması kullanıcıların akıllarına ciddi güvenlik endişelerini getirdi. Birçok kullanıcı cep telefonlarından WhatsApp'ı silerek diğer mobil anlık mesajlaşma uygulamalarına yönelmeye başladı. Yeni hüküm ve koşullardan sonra WhatsApp'ın kullanıcı gizliliğiyle ilgili soru işaretleri akıllarda dolaşmaya devam ederken konuya Sefa Karcıoğlu'ndan açıklayıcı bir yorum geldi. Karcıoğlu, WhatsApp kullanıcıların uçtan uca mesajlaşmalarına erişemeyecek ancak rehber, profil fotoğrafı ve konum bilgilerini Facebook'la paylaşabilecek dedi.
Öncelikle şunu söylemek lazım. WhatsApp mesajların içeriğine erişiyor mu? Mesajların içerisindeki fotoğraflara, belgelere, ses kayıtlarına, sesi tanımlamaya yarayacak şekilde sesi analiz edecek bir sistem kullanıyor mu? Hayır, kullanmıyor. Çünkü WhatsApp dünyadaki en güvenli sistemlerden bir tanesi, uçtan uca şifreleme dediğimiz bir teknolojiyi kullanıyor. Bugün WhatsApp yapmış olduğu açıklamada zaten müşterilerinin ya da kullanıcılarının verilerinin güvenli olduğunu, uçtan uca şifrelendiğini bir kez daha açıklamış oldu. Paylaşacağı veriler aslında şunlar. Bir, WhatsApp kullanan kişilerin rehberinde olan kişilerin listesi. Yani rehberinizde kimler varsa bunları WhatsApp Facebook'la paylaşacak. WhatsApp profilinizde kullandığınız resminizi Facebook ile paylaşacak. WhatsApp durumuna, statü dediğimiz duruma eklediğiniz ve sürekli, sürekli güncellediğiniz, günde bir kez, iki kez, üç kez kullandığımız, oraya günlük yaşamımızla ilgili ya da meraklarımızla ilgili eklediğimiz fotoğraflara WhatsApp erişmiş olacak. Burada önemli aslında en önemlilerden bir tanesi de konum bilgisi. Yani WhatsApp'ı kullandığınız zaman nerede olduğunuz, ne kadar süre kaldığınız, örneğin bir alışveriş merkezinde ne kadar vakit geçirdiğiniz, evde ne kadar vakit geçirdiğiniz, yolda ne kadar vakit geçirdiğiniz, hangi saatlerde WhatsApp'ı kullandığınız, hangi sıklıkla kullandığınız gibi verileri Facebook'a aktarılması söz konusu.
Uygulamaların erişim izinlerine dikkat etmeliyiz diyen Karcıoğlu, yerli ve milli uygulamaların kullanılmasını önerdi.
İndirdiğimiz uygulamalarda neye izin verdiğimizi dikkat ediyor olmamız lazım. Rehbere mi erişiyor, fotoğraflara mı erişiyor, galeriye mi erişiyor, ses kaydına mı erişiyor? Bunların hepsini tek tek analiz ediyor ve buna göre izin veriyor olmamız lazım. Biz uygulamayı indirirken aslında şunu soracağız.
Bu izne, bu uygulamanın ihtiyacı var mı? Örneğin bir saat alarm programı indiriyorsunuz. Bu program diyor ki galeriye erişeyim. Galeriye erişmek için ne gibi bir menfaat olabilir? Elbette ki hiçbir menfaat yok. Dolayısıyla buna izin vermiyor olmamız lazım. Bu noktada dikkatli olmamız lazım. Biz vatandaşlarımıza şunu öneriyoruz. Her zaman yerli ve milli yazılım kullanmamız lazım. Uçtan uca şifrelemesi olan sohbet programları kullanmamız lazım. Türkiye'nin verisinin Türkiye'de kalması lazım.